İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşamki eğitim konumuzun model şirketi Doğu Aras Elektrik, A R S. Evet, birçok arkadaştan e, talep geliyor. Herkes gibi beni de terse yatıran bir şirket oldu arkadaşlar. Bu videoyu lütfen dikkatle izleyin arkadaşlar. Ee, çünkü ben burada kimseye balık dağıtmıyorum. Balık tutmasını bildiğim kadarıyla aktarmaya çalışıyorum. Bir başka meseleye gelince arkadaşlar, bazı arkadaşlar ses sorunu olduğunu, sesin kısık olduğunu söylüyor. Kimi arkadaşlar da sesin çok iyi olduğunu söylüyor. Eğer bende bir <clears throat> sorun olmuş olsa o ses sorunu herkese aynı e, olumsuzlukta yansır. E, demek ki ya sesini açmıyorsunuz ya da hoparlörlerinizde bir sıkıntı var ya da YouTube'dan kaynaklanıyor, bilemiyorum. Şimdi evet, <clears throat> bu eğitim model şirketi iyi takip etmenizi öneriyorum. Şimdi önce iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreği ile iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreği bilanço düzenlemesine göre şirketin varlıklarını bir değerlendirelim. Toplam varlıklar içerisinde brüt çalışma sermayesinin payı yaklaşık yüzde otuz üçten yavaşça yüzde otuz bir buçuğa gerilerken reel olarak yüzde yirmi buçuk artış göstermiş. Sabit kıymetler ise toplam aktifler içerisindeki payı yüzde altmış yediden yüzde altmış sekiz buçuğa artış kaydederken reel olarak o da yüzde yirmi sekiz buçuk oranında artış sağlamış. Toplam aktifler biliyorsunuz yüzdür bilanço dengesine göre. İktisadi varlık, şirketin iktisadi varlıklarında reel olarak yüzde elli beş oranında bir azalış var. Sabit varlıkların öz kaynakları oranı ise toplam aktifler içerisindeki payı gerilerken reel olarak yüzde yirmi sekiz buçuk artış göstermiş. Şimdi çalışma sermayesi reel olarak yüzde yirmi buçuk oranında arttığına göre bunu kısa vadeli yabancı kaynaklarla mukayese ettiğimizde likidite açısından ne gibi bir değişikliğin olduğuna baktığımızda toplam borçlar içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde yirmi üçten yaklaşık yüzde yirmiye gerilerken reel olarak yüzde yedi buçuk artış göstermiş. Bakın, kısa vadeli yabancı kaynaklar reel olarak yüzde yedi buçuk oranında artarken çalışma sermayesi yüzde yirmi buçuk artmış. Dolayısıyla işletmenin cari oranında, likidite oranında artış sağlamış. Ama cari oran tek başına değerlendirilmemeli. Disponibilite ile birlikte değerlendirilmelidir. Geri geldiğinde göreceğiz. Peki arkadaşlar, çalışma sermayesini yüzde yirmi buçuk reel artıran unsurları bir gözden geçirelim. Şirketin kasasındaki para toplam varlıklar içerisindeki payı yaklaşık yüzde dört buçuktan yavaşça yüzde beşe artarken reel olarak yüzde kırk beş bir artış sağlamış. Şirketin atıl kapasitede parası olmadığından ya da öyle gördüklerinden herhangi bir menkul değerlere de yatırım yapmamışlar. Ticari alacakların payı toplam aktifler içerisinde mutlak olarak bakın üç milyon altı yüz doksan, üç milyon altı yüz doksan dört, dört milyon yüz bin lira bir mutlak olarak artış var. Ama ticari alacakların payı toplam aktifler içerisinde yaklaşık yüzde on altı buçuktan yüzde on üçe gerilerken reel olarak yüzde sıfır on bir artış göstermiş. Aslında buna artış da diyemeyiz. Stabil kalmış arkadaşlar. Asıl burada arkadaşlar diğer alacaklar, şirketin diğer alacakları nedir? Bunları P D F dosyasından lütfen araştırın. Diğer alacakları e, burada kutucuğun içerisinde e, bilgilerde yazılıma sahip olan arkadaşlar neleri ihtiva ettiklerini e, öğrenebilirler.
Yüzde yedi bin yüz yedi buçuk oranında artmış ama mutlak olarak toplam aktifler içerisinde mutlak olarak çok büyük bir paya sahip değil. Ee, sektörel olarak stokları fazla yoğun olan bir şirket e, sektör değildir. Gördüğünüz gibi stoklar da e, stabil kalmış yüzde yirmi üç buçuk. Yani e, çalışma sermayesini artıran e, diğer alacakların ve e, kasadaki reel olarak nakitin artışı dönen varlıkları, yani brüt çalışma sermayesini artıran ana unsur olarak karşımıza çıkıyor. Peki arkadaşlar, ticari alacaklar stabil, hani pay olarak gerilemiş efendim. Nakit ve nakit benzerlerinde çok küçük bir artış var. Sanki satışlarda bir tuhaflık var. Bakacağız. Yani satışların arttığını gösteren güçlü bir emareye burada rastlayamıyoruz. Ama önce cari orana ve disponibiliteye bakalım. Şu likidite oranını bir görelim. Göstergelere gidelim. Evet, e, disponibilite yirminin üzerinde olmalı. Cari oran Türkiye şartlarında bir buçuk, ikidir ama Türkiye şartlarında bir buçuğu yeterli olarak görülür. E, gördüğümüz üzere likidite oranlarını artırmış. E, cari oranı e, artıran, bir kırk birden bir elli sekize artıran kısa vadeli yabancı kaynakların e, reel olarak artışının çalışma sermayesi artışının oldukça altında kalmasından. E, riskine bakalım arkadaşlar, hazır buraya gelmişken. E, yatırımcı açısından risk içermeyen bir e, veriye sahip olduğu görülmekte. Dönecek olursak arkadaşlar satışlarına bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar nakit ve nakit benzerlerinde, yani kasadaki parada bir artış var, cüzi de olsa. Peki parayı artıran ne olabilir? Yani cebinizde para nasıl artar? Bunun mukayesesini yapın. Satışlar arkadaşlar bir önceki döneme göre yüzde kırk dört buçuk oranında azalmış.
Peki bir şirketin kar elde edebilmesinin üç temel koşulu neydi? İktisadi kural. Bunu lütfen unutmayın. Bir, kardeş reel olarak satışlarını artıracaksın. İki, maliyetlerini düşüreceksin. Yani giderlerini olabildiğince tasarruf edeceksin. Üç, katkı payı yüzdeni artıracaksın. Gelir tablosuna bakacağız. Ama ilk koşulumuz güme gitmiş. Yüzde kırk dört buçuk, bırakın artmayı, yüzde kırk dört buçuk reel olarak satışlar azalmış. Şimdi bu sorunu şu son bilanço döneminde şunu açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Üçüncü çeyrek bilançolar hiç öyle iç açıcı, yüz güldürücü değil. Kim ne derse desin. Yani üçüncü çeyrek bilançoları öyle iyi filan değil. Fakat şimdi lütfen buraya dikkat edin. Şirketlerin satışlarının azalmasına rağmen karları artıyor. Hiç bunu e, e, muhakkak e, bu sadece benim dikkat ettiğim değil, birçok kişinin muhakkak gözünden geçmeyen, kaçmayan bir gerçek. Ama herkes bunu cesurca ifade edemiyor arkadaşlar. Çünkü hepsinin bir ticari ilişkileri var. Peki satışlar azalırken karlar nasıl yükseliyor? Ve bu şirketin kasasındaki para satışlar azalırken nasıl artıyor? Gelir tablosuna ve borçlar hanesine bakacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir beyin jimnastiği yapalım. Cebinizdeki para ne şekilde artar? Ya da bir ticari faaliyetlerde bir işletme sahibisiniz. Kasanızdaki para nasıl artar? Satış yaparsın, kasana para girer. Alacaklarını tahsil edersin, kasana para girer. Efendim, bankadan para çekersin, kasana para girer. Bir arkadaşından borç alırsın, kasana para girer. Arabanı satarsın, evini satarsın, malını mülkünü satarsın, kasana para girer. Başka arkadaşlar, gökten zembillen inmez.
Şimdi kasada para nasıl artışını az buçuk beyin jimnastiğiyle e, anlayabildik. Gelelim borçlar hanesine. Yani şuradaki varlıkları bu arkadaş nasıl finanse etmiş, nasıl fonlamış? Toplam borçlar ise içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde yirmi üçten yüzde yirmiye gerilerken yüzde yedi buçuk reel olarak artmış. Uzun vadeli yabancı kaynakların payı ise yüzde on sekizden yüzde on dört buçuğa gerilerken o da yüzde üç buçuk oranında reel olarak artış sağlamış. Şirket varlıklarını yüzde otuz dört buçuk oranında toplam borçlarıyla yüzde altmış beş buçuk öz kaynaklarıyla fonlamakta. Yani şirketin öz kaynakları toplam borçlarının yaklaşık iki kat üzerinde. Bu bize neyi ifade ediyor, neyi gösteriyor? Finansman açısından şirketin sağlam olduğunu gösteriyor. Niçin? Öz kaynakları toplam borçların iki kat üzerinde. Yani bütün borçlarını ödediğinde bir o kadar da hala öz kaynağa sahip oluyor. Kısa vadeli yabancı kaynaklar arkadaşlar. Şimdi bileşenlerine bakalım. Kasadaki para nakit artışı nasıl sağlanıyor? Maliyeti yüksek, faizle faiz yükü olan borçların payı toplam borçlar içerisinde yüzde üçten yüzde dört buçuğa, reel olarak yüzde altmış sekiz oranında artış kaydetmiş. Bakın, kasadaki paranın bir kısmının artışını yakaladık. Ticari borçlar yüzde on üçten yüzde yedi buçuğa toplam borçlar içerisindeki payı azalırken reel olarak yüzde yirmi beş buçuk oranında azalmış. Yani ticari borçlarında da bir ödeme yapmış şirket. Diğer borçları artmış. Bunlara bakın, diğer borçlar ne? E, fakat toplam yükümlülükler içerisindeki payı yüzde beş yirmi altıdan beş yetmiş dokuza E, mutlak olarak çok küçük bir artış var. Ama reel olarak yüzde otuz sekiz buçuk artış göstermiş. Bunun yanı sıra uzun vadeli faiz yükü olan finansal borçların payı ise yüzde on bir buçuktan yüzde yediye gerilerken yüzde yirmi bir buçuk reel olarak azalış göstermiş. Peki mal satmış mı? Evet, ticari alacaklardan bir kısmından bir artış var. Azalış yok. Ee, varlıklar içerisinde payı azalıyor ama reel olarak herhangi bir artış, yani e, ele gelen, dişe dokunan bir artış söz konusu değil. Peki herhangi bir varlığını satmış olabilir mi? Şu fon kaynak kullanımına bir bakalım. Onların yüzde doksan birlik kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. Çok güzel, çok yüksek ve e, faaliyetler ana kaynak oluşturmuş yüzde doksan bir oranında. Maddi duran varlıklarda bir azalış yok. Fakat maddi duran varlıklara da çok cüzi bir, yani yatırımlarına çok cüzi bir fon aktarmış. Herhangi bir maddi duran varlık satışı da yok arkadaşlar. O zaman kasadaki parayı artıran ana unsur kısa vadeli finansal borçlardaki artış. Peki gelir tablosundaki finansman giderleri önemli kazandı şimdi. Ee, gelir tablosunda finansman giderlerini takip edeceğiz. Şimdi e, kısa, uzun vadeli finansal borçlar azalırken kısa vadeli finansal borçların arttığını gördük. Net finansal borçlar ne durumda? Evet, kısa vadeli yabancı kaynaklar içerisindeki her ne kadar finansal borçlar artış göstermiş olsa da reel olarak net finansal borçlar yüzde yirmi bir azalış göstermiş. Ve finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde on bir artmış. Kısa vadeli yabancı kaynaklar yüzde on altı azalırken öz kaynak borç oranı yüzde otuz iki buçuğa çıkmış. Bunlar işletme açısından olumlu gelişmeler. Öz kaynaklarına bakalım.
Son derece sermayenin düşük olduğu öz kaynaklar içerisinde görülmekte. Kümülatif karlılık payında cüzi bir artış var ama önemli olan burada toplam öz kaynaklar içerisinde dönem karının ve öz sermaye karlılığının artmış olması. Peki dedik ki arkadaşlar, satışlar azalırken kar nasıl yükseliyor? Gelir tablosuna bakalım. Net satış hasılatı yüzde kırk dört buçuk oranında azalırken maliyetler yüzde yaklaşık elli altı azalmış reel olarak. Yani maliyetler, ne dedik? Maliyetleri kısacaksın. Fakat arkadaşlar şu da bir gerçektir iktisadi kurallar çerçevesinde. Zaten satış hasılatı gerilerken maliyetler de geriler. Yani maliyetler artar, satışlar artarsa maliyetler artar. Ama şirkete burada avantaj yaratan ne? Satış hasılatının üzerinde bir maliyet azalışı. Yani kırk dört buçuğa elli altı. Dolayısıyla gayri safi işletme kar marjını yüzde yirmi üçten yüzde otuz sekiz buçuğa çıkartmış. Ne dedik? Reel olarak satışlarını artıracaksın, maliyetlerini düşüreceksin. Kar elde edebilmenin temel koşulu. Evet, satışlarını artıramamış, azaltmış ama maliyetler satış azalışından daha fazla azalış göstermiş. Şimdi kârı eriten kalemlere tek tek bakalım. Faaliyet giderlerine bakalım. Genel yönetim giderleri toplam gelirler içerisindeki payı yüzde üçten yüzde beş buçuğa çıkmış. Pazarlama giderlerinin payı ise yüzde beşten yüzde yedi buçuğa çıkmış. Pazarlama için bir takım masraflara girişmiş. Mutlak olarak azalış eğiliminde ama toplam gelirler içerisinde payı yükselmiş. Genel yönetim giderlerinin de payı mutlak olarak azalmış ama reel e, pay olarak artış kaydetmiş. Yani e, kısacası totalde faaliyet giderlerinin toplam gelirler içerisindeki payının yüzde sekizden yüzde on üçe artmasının neticesinde net esas faaliyet kar marjı yüzde on beşten yüzde yirmi beş buçuğa baskılanarak artış kaydetmiş.
Olağan faaliyetlerden gelirlerin payı da arkadaşlar aslında e, stabil kalmış. Gerileme var ama mutlak olarak büyük bir öneme sahip değil. Dolayısıyla esas faaliyet karı yüzde on beş buçuktan yüzde yirmi altıya artarak gerçekleşmiş. Şirketin olağan dışı faaliyetleri yok. Diğer gelir giderlerde e, giderlerin payı sıfır otuz birden sıfır kırk altıya yükselmesinin neticesinde faiz vergi öncesi karlılık payı yüzde on beşten yüzde yirmi beş buçuğa gerileyerek gerçekleşmiş. Evet işte arkadaşlar ve karı törpüleyen finansman giderlerinin payı yüzde on birden yüzde on beş buçuğa artarken reel olarak yüzde yirmi üç buçuk oranında artması vergi öncesi karını yüzde dörtten yüzde ona baskılayarak artırmış. Reel olarak yüzde kırk iki buçuk. Vergi giderlerinin payı yüzde üçten yüzde iki seksen beşe gerilemesinin neticesinde de ana ortaklık payları dahil net dönem karı yüzde birden yüzde yediye artarak gerçekleşmiş. Satışlarının her yüz T L'sinin otofinansmana aktarılacak payı bir lira otuz kuruştan altı lira otuz dört kuruşa yükselmiş ve borsada da herhangi bir sermaye artırımı var mı? Bakalım. Ee, yok arkadaşlar. Borsadaki işlem gördüğü fiyatlamada bu artışı göz önünde bulundurarak değerlendirileceğini tahmin etmekteyim. Gelelim nakit akım tablosuna ama önce arkadaşlar şu şirket ortak karlılığına bakalım. Yani satışlar azalırken evet maliyetleri düşürmüş, oradan kazanmış, karı yükseltmiş. Ee, başka nereden e, karı artırmış? Ortak şirket karlılığına bakalım. Şirket karlılığı yüzde yirmi altı azalmış. Peki yüzde yirmi altı azalmasının sebebi ne arkadaşlar? Şimdi dikkat edin. Satışlarının sürümü reel olarak satışlar yüzde elli dört virgül kırk dört buçuk oranında azalmış. Sürümler yüzde elli altı oranında azalmış. Satış sürümleri yüzde elli altı azalmasına rağmen şirketin satış karlılığı yüzde yaklaşık altmış sekiz artmış. Nasıl artıyor arkadaşlar? Elbette sattığı ürüne zam yaparak.
Peki bunun dezavantajı var mı? Elbette var. Ee, çünkü tek rakip kendi değil, diğer şirketlerle rekabet gücünü yarın zayıflatabilir. Yani diğer şirketler zam yapmak zorunda hissetmeyip e, fiyatları stabil tutarlarsa, ürün veya hizmet fiyatı diğer şirketlere üzerinde olursa e, tüketicinin tercihi diğer şirketler olur. Herhangi bir sözleşme yok yani. Evet, e, katkı payı yüzdesini artırmış. Ne yapmış? Reel satışların azalmasına rağmen maliyetlerini düşürmüş. Katkı payı yüzdesini artırmış. Şirket e, karını artırmış. Emniyet marjını yüzde otuz sekiz buçuğa artırmış. Yani riskini düşürmüş. Zaten risk göstergesine de baktıydık, risk gözükmüyordu. Ortak karlılığı şirket karlılığının yüzde yirmi altı azalmasına rağmen yüzde yedi ortak karlılığı artmış. Şirket karlılığı yüzde yirmi altı azalırken borç maliyetini yüzde yirmi iki azaltmış. Keşke e, şirket karlılığının azalışının üstünde bir maliyet azalışı olsaydı daha güzel olurdu. Net ortak karlılığı da yüzde altmış yedi azalış göstermiş. Finansal kaldıracı iki olanlar arkadaşlar takip edin. DuPont analizinde finansal kaldıracı iki ve ikiye yakın olan şirketleri e, iyi irdeleyin. Geldik nakit akım tablosuna bakalım. E, işletme faaliyetinden nakit girişi yüzde altmış üç ama esas operasyonlardan nakit girişi yüzde iki yüz on dokuz oranında artmış. Burada da ürünlerine ve hizmetlerine zam yaptığını görebiliyoruz. İşletme faaliyeti düşük, operasyonel nakit girişi yüksek. Ee, reel satışlarının azalmasına rağmen ki e, birçok şirketi e, aynı kronik sorun arkadaşlar, birçok şirkette reel satışların azaldığını görebilirsiniz. Ama buna rağmen satışlar azalırken şirketler karlarını artırabiliyorlar. Enflasyon oranı otuz üç yirmi dokuz, kar Yüzde üç yüz seksen üç buçuk. Enflasyonun çok çok üzerinde değil mi arkadaşlar? otuz üç buçuğa karşılık üç yüz seksen üç buçuk ee, enflasyon oranının üzerinde reel bir dönem karı getirisi söz konusu. Yine bilanço değil, e, sıkıntı ne? Finansman giderleri artı reel satışlarının azalması. Rasyolara bakalım. E, rasyolar da gayet güzel arkadaşlar. E, ben takip edeceğim. Zaten e, daha önceden yatırımlarım vardı benim. Daha yakından daha sıkı takibi alacağım. E, şirketin önümüzdeki özellikle on iki aylık bilançosu. Evet arkadaşlar, üyelere özel bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.